Cübbeli Ahmet diye bilinen şahıs, Seyyid Efendi'ye iftira atarken haset ve kininden dolayı ayarını kaçırıp kendini tamamen kaybetmiştir. Ve herkesçe bilinen bir şey üzerine ona iftira atıp yalan söylemiştir. O aslında burada tamamen kendisini anlatmaktadır.
E, tabii FETÖ gibi uluslararası dünya çapında bir e, zararlı teşkilat görmedim. Ondan sonra Adnan Oktar camiasını sayabilirim. Çünkü onlara da reddiyeler yaptım. Onlardan sebep de mahkemeler oldum. Hapis yattım, bedel ödedim. E, fakat e, bu ikisinden sonra e, bu Açan Hadid Muhammed Hüseyin'i diye geçinen, Seyit geçinen bu Açan Hadid kadar, yani bu iki şeyden sonra daha zararlısını görmedim. Çünkü mesele uluslararası irtibat. E,
Seyyid Efendi Hazretlerine gelince o ve ecdadı Osmanlı Devleti zamanından bugüne kadar Türkiye'ye ancak sevgi ve muhabbet getirmiştir. Herkes de gördüğü gibi tüm devletler Seyidimizi sevgi ve muhabbetle, hasretle karşılarken, ki bu müfteri kendisini bunu söylüyor.
Nijerya bilmem ne, orada bilmem karşılanıyor, Mercedeslerle polisler böyle duruyor bilmem ne. Şu anda bu şey nedir? Bu ilgi alaka nedir? Ondan
Lakin dünyada bu kadar rağbete rağmen Seyyid Efendi Hazretleri Türkiye'yi tercih etmiştir. Bu da onun Türkiye'ye olan muhabbetinin, sevgisinin en büyük göstergesidir. Seyyid Efendi Hazretleri'nin FETÖ ve Adnan Oktar'dan daha büyük bir tehlike olduğunu söylüyorsun. Lakin unutuyorsun ki Seyyid Efendi Hazretleri on beş Temmuz darbe girişiminde daha Reisi Cumhur Recep Tayyip Erdoğan insanları sokağa çıkartmadan o kendisi elli küsür ihvanıyla beraber sokağa çıkmıştı.
اللهم احفظ تركيا يا رب العالمين. اللهم احفظ تركيا يا رب العالمين. اللهم احفظ تركيا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هنا من الثابتين. اللهم اجعلنا هنا من الثابتين. اللهم انا نعلم انه يوم عصيب. Değerli kardeşlerim, ben iki sene önce Türk vatandaşı oldum. Sadece iki sene önce. Vallahi canımı bu yerde feda ederim. Bu Türkiye'ye. Vatanınıza sahip çıkın. Vatanınıza sahip çıkın. Bir ricam olacak. Bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. Dostlarınız, ahbaplarınız, arkadaşlarınız arayın. Yatmasınlar. Bugün yattılar zaman bir daha ömür boyu yatamayacaklar. Yatmasınlar. Sokaka çıksınlar. Dine sahip çıksınlar. Kur'an'a sahip çıksınlar. İslam'a sahip çıksınlar. Erdoğan'a sahip çıksınlar.
Sen ise, sen neredeydin? Üç gün sokağa çıkmadın. Üç gün senden ses seda yoktu. Acaba neyi bekledin? Hangi tarafın kazanacağını mı bekledin? Yazık sana. Sonra baktın ki halk ve millet kazandı. O zaman üçüncü günde çıkmaya başladın. Acaba hangi taraftasın sen? Sen kimsin? Ama biz ve hepimiz senin kim olduğunu ve ne mal olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Yani e, ben şahsen tanımasam da aramızda tabii o senelerdir yok burada. Senelerdir olmadığı için Allah dönmesini nasip etsin hayırlı selametle. E, hastalıkları varsa Allah şifa afiyet versin.
Ve herkesin merak ettiği bir diğer konu, Cübbeli Ahmet Hoca ile Gülen cemaati lideri Fethullah Gülen arasında yaşanan kitap jesti.
Ben hiç bilmiyorum ya, tanımadığımız bir kişi geldi. Yani benim tanıdığım biri değil, böyle bir e, ziyarete geldi.
Sizi direkt ziyarete geldi.
Ziyaretçi getirdi zaten. O gelen bir ziyaretçi getirdi. Ben de baktım okudum. İşte ondan sonra ben de medyada beyan edildiği üzere teşekkür ettim kendisine. Allah razı olsun. Ben rüyamda işte görmüştüm. Böyle bir dua ettiğini falan görmüştüm. Onun sonra e, tabii demek hak rüyaymış ki, doğru rüyaymış ki eseri zuhur etti yani bu şekilde.
C I A iki bin ondan önce sizinle görüşmek istedi mi?
Şimdi ben onun C I A olduğunu ne bileyim. Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani işte İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası benim ne işim var? Bizim örfümüzde vardır yakalı giymek. Onun için caizdir, serbesttir, bir şey yok.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani tik tik tik.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz.
Yok yok zannetmiyorum İngiliz.
Pardon bakayım.
Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Yani bir şey getirirler, hediye eder.
Guard. Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet Muhafızı.
Kraliyet muhafızları.
Royal Guards marka düğme efendim.
ben hiç anlamıyorum o işten. Yani o işi bilmem ama bana hediye gelirse hediyeyi sünnettir alıyorum, takıyorum yani. <laughs> Bunu birisi hediye getirir.
Hani Coat of Arms vardı ya, arması Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giyin. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle güle.
İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası'nda benim ne işim var? Yok bizi yani güle güle işte. İbadette eskitiriz inşallah da şey değil. Rastgele giyiyoruz.
Ayrıca Seyyid Efendi Hazretleri hakkında diyorsun ya, onun etrafında her sene evliyalar ve alimler toplanıyor. Herhalde onlara para veriyor. Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir yaklaşım? Hem evliya diyorsun hem de onları dünya sevgisiyle ve rüşvet aldıklarıyla itham ediyorsun. Senin evliya anlayışın bu mudur?
Birçok alimler, velileri de topluyor.
Artık paramı dağıtıyor, ne ediyor falan. Bayağı bir toplantılar. Site
Gel bu toplantıların hakikatini ben sana anlatayım. Seyyidimiz her sene Türkiye'yi seven dünya alimlerini toplayıp her daim Türkiye'nin yanında olduğunu göstermek için gerçekleştirmektedir. Bu videoların hepsini zaten bizim Facebook sayfamızda görebilirsiniz.
سادتي، ونحن في مفهوم أمتي علينا أن نكون جسدا واحدا وإن كنا في بقاع شتى، فالمثابرة والإخلاص في العمل يوحدنا. وأتعجب ممن يفرح عندما ارتفع الدولار قبل أيام وانخفضت الليرة التركية. اتصل بكثير من الإخوة والفرح يملأ صدورهم، ولكن نسي أو تناسى أنه يفرح لفرح الكافر، ويفرح لأن ثمانين مليون مسلما في تركيا يمر بضيق. فأي إسلام وأي أخوة هذه؟
Artık bu iftiralardan vazgeç. Konuştukça batıyorsun. Artık bu konuda sana diyeceğim hiçbir şey yok. Zaten senin ne mal olduğunu herkes biliyor. Ne güzel demiş eski insanlar, iftiracıların ve yalancıların ipi çok kısadır. Diğer reddiyeler için takipte kalın.